Selamlar sevgili arkadaşlar. Aa, masaüstü sesi açmadık, hemen onu da bir açalım da. Abi oyunda mouse yok. Bana mı öyle geldi ya? Olmamış aga. Olmamış. Videoyu beğenin. Kanala da abone olun. Oyunu da eleştirin. Ya. Abi oyunda mouse yok herhalde. Yeni oyunu diyoruz. Başlıyoruz. Enis Kirazoğlu'nun iki adam zor oynar aga. Ne düşman saldırısı tavsiye ediyor. Ya <laughs> açık olsunlar bize tırt ya. Erkek adam zor oynar dedim. Zoru seçtim, gördünüz. <laughs> Gördünüz. Hedefe ulaşabildin mi? Hayır. Yavşaklama yazacağına savsaklama yazmış. Burada belli. Acele et diyor. Bana emir veremezsin Enis Bey. Enis Kirazoğlu telif atmasın ama. <laughs> Hocam bir kere karaktere şöyle. Oyun kaç liraydı? 2 dolar mıydı?
3.99.
Şimdi 3.99.
İndirimle.
Ya biraz karakter iyi olabilirmiş ya. Onun dışında yer çekimi anomalisi durdurulamaz. Çekil lan pezeme pardon. Enis Bey küfürler yakışıyor mu Enis Bey? Saldırı mouse'la yapılıyormuş. <laughs> Ya easy ya, bunlar basit işler. Ya abi zorda da açtık da çok kolay yapmışsınız Enis Bey, lütfen. Rica edeceğim. Burada bir şeyler oluyor mu? Shift kaçım var. Yapışkan tuşlar açıldı. Enis Bey tuşu keşke yanlış başka tuş yapsaydınız ya. Dönmem mi lazım illa? Ay yavrum vay. Şey gibiyim la. Bruce Lee gibiyim. Kaç bölümden oluşuyor? Daha dayak bile yemedim abi. Birleş. Birleş. Ne oldu lan, çiftleştiler. Oo, yakışıklı bir Mahmut oldu. Acanglon. Ha yavrum be. Götünün dibindeyim. Şimdi içindeyim. Bebeğim benim. Abi kaç. Ha ilk dayağımızı yedik. Kaçma ya. Oh.
Hocam niye yuvarlanıp kaçmıyorsun?
Ya erkek adam kaçar mı abi? Erkek adam zor oynar dedim, kaçmaz erkek adam. Oo. Bambaşka bir yere geldim ya hanımefendiler. Hoş geldiniz. Koridorun sonuna git.
Hocam bir saniye.
Hanımefendiler selamun aleyküm. Ben bekarım. Üzgünüm beyefendi. Baloya uygun giyinmemişsiniz. Soyunayım mı? Hanımefendi ben ajanım. Rıza Baba'nın ekibinden. Konuşalım mı bebeğim? Bunlarla da mı dövüşeceğiz? Ananı satayım. Bunlar bizi dövecek ya. Yavrum tohumları ya.
Oyunun şeyini buldum la. Bağını buldum la. Evet, 2,5 dolar eder mi? Ne bileyim, şimdi oyun fiyatlarına bakarsanız yani oyun fiyatları da pahalı. Tabi sevene göre iyi bir şey şu oyun. Yani tatlı olmuş ama bir tık daha ucuz olabilirmiş düşüncesindeyim. Can var mı? Aha var. İyi. Ulan var ya, Allah'tan başka bir şey isteseymişim ya. Allah'a ya. Can istedim, can geldi ya. Bu mavi ışık hüzmesi sanat mı? Evet bebeğim. O ses Türkiye'de ben yaptım. Yer çekimi anomalisi. Enis Bey. Her ne boksa ya geç. Ha, ne oluyor lan? Ha, oyuna zıplama geldi. Nasıl zıplayacağız? Ha, iki kere zıplıyorum da. Oğlum oyunun zıplaması mı bozuk arkadaşlar? <clears throat> Ananı avradını. Ay Enis abi niye böyle? He? Oğlum bu ne zor yapmışsınız ya. Öyle eleştiri video satmaya benzemez oyun yapmak tabii. Ben yapsaydım daha iyisini yapardım mesela. Aga. Aga düşüyorum tek tek. Ha, W'ye basmamak gerekiyormuş ya. Yeni anladım ya. Çift zıplama tamam. <laughs> Eşşoğlu eşek. <laughs> Çok sevdim bunu ya. Var da yani basit geldi zorlaştığımız için. Neden dışarıdayım? Dur tahmin edeyim yine yer. Ne de ben sorgularım kardeş. Aa Enis abi hiç yakıştı mı bu küfür? Bu küfür hiç yakıştı mı abi? Lanet olsun diyoruz, geçiyoruz. Şimdi buradan da mı zıplayacağız? Çift mi? Oo. Arabaya çarpmıyoruz eller. Evet. İstanbul Beylikdüzü'ndeyiz arkadaşlar. Güzel. Hop. Bir bölüm daha geçtik. Yani basit işler bunlar hocam. Ben avcı. Sen av. <laughs> Hadi lan oradan. Sen göt, ben de götlek. Tamam. Bu ne? Vay yavrum top atıyoruz he. Ananı. Arkandayım bebeğim. Çin'deyim bak şimdi. Anana selam söyle. Ya bunlar basit işler aga. Hop kapsülü de aldık. Pudra şekeri. Bomba kaçınması. Mouse 1 shift. Aga ben bunu yapacak zekaya sahip değilim Enis abi. Niye böyle bir şey yaptık? Bir tane tuş koysan ya.
Ben vuramıyorum ki abi bunları. Oy. Hepsine iyi koydum ama. Bunu var ya iki kişilik oyun modu getireceksin. Al işte video fikri. Oyun fikri. Süper abi. Güzel. İyi en azından değişik. Abi yapışkan tuş geldi ya yine. Arkada video editliyorum. O yükleniyor. Gelmem ki. Ya geri zekalı. Bomba mı attık la? Bu ne? Aa! Götüme bomba girdi. Enis abi niye böyle yaptın ya? Ha, oyun tatlı mı olmuş? Oyunu biraz eleştirelim. Oyun güzel. Hani parası eder mi etmez mi orasını ben belirlemem. 2,5 dolar benim için yani ucuz abi. Yani oyun için ucuz demiyorum. 2,5 dolar artık hani oyun alınmıyor abi. Oyun alınmıyor ya. Ben oyunu geçtim artık hani böyle büyük oyunu da geçtim. Normal bir oyun piyasası bile yani bu civarlarda. Yavur yapsa beğeniliyor. Adam yapmış. Ya benim için fena değil. Ha, İlla ki eksikleri var mı? Var. Biraz karakter daha iyi olabilirmiş. Yani en azından bu kadar piksel değil de biraz daha kaliteli bir karakter olabilirmiş. Hikayesine bakacağız bu oyunun. En azından adam hikaye yazmış. Bir diyalog yazmış. Onu da yazmayabilirdi. En azından bu oyunların hani grafiğinden daha çok hikayesi konuşulduğu için hikayeye bakmak lazım. Birçok katman eklemiş. Birçok baksana adamlar yani bir şeyler eklemişler abi adamlar. İşte, ne oldu, öldük mü arkadaşlar? Bir şeyler oldu. Öldük ellam ya. Neyse hayırlısı olsun arkadaşlar. Yeni bir şeyler doğdu.
Yani benim için fena değil. Böyle can sıkıntısına girilip böyle gece bitirmelik oyunlardan birisi olmuş. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Enes abiye de teşekkürler bu oyun için. Video beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Diğer videolarımıza da bakabilirsiniz. Bir de açıklamada bulunan linkten CK3 çekilişimiz var. Crusader Kings 3. Paradox oyunu bilmeyenler için söylüyorum ki çoğunuz biliyorsunuzdur. Bir sonraki ayda Hearts of Iron 4 hediyemiz var, çekilişimiz var. Her ay düzenli bir şekilde çekilişler yapıyoruz. Bu kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız zaten birçoğunuz kazanırsınız. Hepinize teşekkürler izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.